Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam kurulumu nasıl yapılır bununla ilgili bir video çekiyorum. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, en çok yaşanılan sorun ses sorunu. Evet arkadaşlar, ilk önce şurada gördüğünüz gibi mikrofon ekleye tıklıyoruz. Sonra sizde şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şunun hepsi kalkmış oluyor. Bu varsayılan ses aygıtı oluyor. Bu da devre dışı önerilen oluyor arkadaşlar. Siz böyle yapıyorsunuz. İlk önce bu tikli bu tiki açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan mikrofonu seçiyorsunuz. Bu, aynı şekilde ikinci aygıttan da mikrofonu seçiyorsunuz. Sonra şurada gördüğünüz ses kaç olursa olsun siz bunu yüze getiriyorsunuz. Sonra sizin burada işiniz bitiyor arkadaşlar. Ses sorunu ortadan kalkmış oluyor. Tamam'a basıp çıkın. Sonra siz diyeceksiniz ki tamam tamam ben bunların hepsini yaptım da sesim geliyor mu gelmiyor mu nasıl anlayacağım? Şurada gördüğünüz gibi bakın şimdi konuşmayacağım. Evet arkadaşlar, gördünüz mavi ışık sönüyor. Konuştuğumda ise yükselip alçalıyor. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Şu mesela fare e, fare imleci efekti nasıl oluyor? Mesela gördüğünüz gibi tıklayınca. E, bunu da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk başta bunların hiçbiri olmuyor. Siz böyle yapıyorsunuz. Bunların hepsini tik atıyorsunuz arkadaşlar. Ben e, boy olarak yüzü seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Renk olarak da istediğiniz, renk, istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben kırmızıyı tercih ediyorum. E, bu sol tıklama, sağ tıklama, bu da vurgu. Mesela ben bunu bu yaptım. Bakın. Vurduğumda kırmızı ama normal rengi mor oluyor. Şimdi bunu hemen değiştirelim. Gene kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.